Sonra portal kurar burada.
Ay, bugün de hava çok güzel ya. Yeşillikler. Kapıya bak kapıya, amına koydum, <laughs> demir paslanmış. Ay neyse. Gezmeye çıkayım şöyle bir. Şu kim amına koydum çocuğu? Efe otuz bir. Terbiyesiz orospu çocuklar ya. Sikeceğim şimdi. Allah Allah. Tavuk. Aa balık. Balığı almam lazım.
Ben seni sikerim lan sikerim.
Balık.
Amına soktum.
Niye abi?
Çık. Ananı sikerim seni sikerim. Orospu'nun çocuğu.
Abi bir şey diyebilir miyim?
De lan.
Ee, evinde bir şey fark ettim de iki dakika gösterebilir miyim sana?
Yok.
Hayır, bu çok önemli sağlığın açısından.
Bana ne? Hayır.
Ee, abi dur. Orası. Abi. Aa yaralandım. Aa, aa, yara, aa, kan akıyor. Kan gel. Aa.
Dur gel senin yardıma geliyorum. Bekle kardeşim. Gel senin evine iyilik yapacağım gel gel.
Ne oldu abi?
Gel iyilik yapacağım gel.
Buyur abi.
Gel gel gel. Şimdi. Senin
Abi tepeye çıkma, kapı burada, görmüyor musun? Garibanı ezmeyi çok seviyorsunuz. Tabii bizim ne suçumuz var ya.
Kes. Bak. Bak kapattım.
Çok teşekkürler abi.
Bak bak bak. O ne? Elini götüme mi sokacaksın? Pis fakir.
Abi dur abi.
Kal burada.
Abi bir dakika. Evinde bak dur.
Hadi göster.
Bir tane daha vurursan öleceğim abi bu arada. Ee, evinde sağlığın açısından seni koruyacak bir şey var. Zararlı görebilecek. Ee, abicim şu fırın var ya, iki tanesi yan yana.
Anne nerede? Sik amına koydum.
Hayır bir dakika abi. Fırınların iki tanesi yan yana ya.
He.
Şu poşeye değerse şu kılıç seni götüne girebilir bu arada. Ee, ona dikkat et dedim.
Ne diyorsun lan sen?
Haydi görüşürüz abi.
Seni siktim ulan. Kaçma lan. Amına koyduğumun fakiri.
Abi.
Seni
<laughs> Şemistan abi beni lan abi abi sığım abi beni sikiyor abi. Abi. Aman avudumu çocuğu.
anasını siktimin fakiri. Orospunun çocuğu. Bak adamı seni keserim bak ben de markete gidip geliyorum. Ay ne markete?
Garibanı ezmeyi çok şeysiniz tabi.
Mercedes alıp geliyorum.
Tabi garibanı ezmeyi çok sev. Evimi yıkamazsın, öyle bir hakkın yok.
Kes lan anasını siktiğim. Götünü sikerim bak sana. Bak sana iyilik yapıyorum.
Hani abi?
Bak. Güneş hemen ev. Sen benim götüme mi baktın?
Abi yok ya, ben erkeğim, ne götüne bakmasın.
Anasını sik.
Mal mısın nesin amına koyduğumun çocuğu.
Nasıl git?
Zengin olmuş götü kalkmış kahpenin evladına bak, oraya geleceğim sikeceğim şimdi belasını.
Eskorta git lan.
İyi ki duymadı, duysa sikerdi ya.
Al sana ev. İyilik iyilik.
Şemistan abi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan Şemistan abi? İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun? Ben deyim. Ee, şu şeylerden alacağım da. T N T bomben abi, bomba. Türkçe mi? E, burnum büyümüş bu arada. Yalan hata hata ama zengin geliyor bu arada. E, şu şeyi alabilir miyim ya?
Ee, şey, a pardon abim. Abi bir siktir git. Şu elması alıyorum ben. Sana sonra veririm. Tabii oğlum, sonra verirsin parasını. Ama senin paran yok ya amına koydum. Bırak lan. Bırak sikerim ananı. Tamam abi yani. Niye öldürüyorsun lan? Lan abi? Abi.
Ne?
Bunun intikamı alacaklar.
Ananı sikeyim. Sen bana mı vurdun?
Bekle lan, bekle lan, bekle lan.
Bana vur. Dal yarra. Sen bana. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Karık evladı.
Ay, ben bari gideyim de bir Mercedes almaya gideyim.
Karı oldu ya.
Hmm, Mercedes almaya gideyim.
Of, üç dakika sonra anca gelir enayi amına koyduğumu. Geldi orada Şemistan abi öldürdü. Götünü siksin o abi senin. Orospu çocuğu çok da sikindeydi zaten. Ananı sik sen, kendi ananı sik. Ay balık götüne giriyordu ya. Yüzme zaten yüzme bilmiyorum boğulacağım. Aa çık lan. Tarlayı ekmiş ya. Abim bu arada şu fırını amına koyayım, iki tane yan yana koyun.
Ay paralarımı unutmuşum.
Şuradan alsan yani yani yanlışlıkla götüne girecek.
Ay ne oluyor? Lan paralarımı unuttum.
Abicim dur, bilgi vereceğim, bilgi vereceğim sana, bilgi vereceğim.
Ver ver. Ver.
Abim ee, şurada kuvars bloğu var ya. E, bununla karınla sikişirken bu götüne girebilir yalnız.
Ha götüme gir. Kes seni ananı sikerim.
Abi ah, çok güzel.
Gel. Ay amına koydum.
Abi karın osurdu mu yatağa ya?
Allah Allah dal yarra. Bir daha eve girersen götüne jort sokarım.
Tamam abi ya.
Git uyu zıbar amına soktu. Ay şöyle. Şıp şap şıp şıp şıp.
Bir dakika abi, şunu, şuradan şunu yapmam lazım. İnşallah bir gün kolun kopar.
Sen benim evimi soymaya geleceksin.
Ay.
Evimi soymaya geleceksin, sonra benim evimi soymaya geleceksin.
Lan bu gırtlağına siktiğim ölüyor mu lan? Uyuyor herhalde. Bir dakika bir bakayım şunu amına koy. Yolunu ananı sikeyim. Ben de sana mı? Sana mı?
Ha ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Abi yanlış gördün ya ben.
Siktirin git senin sikiyorum. Basit. Tuzağa mı yakalandın ha?
Tamam abi.
Abi ben de yakalandım tuzağa.
Sen uyu.
<laughs> Nasıl kurtuldun lan bu it?
Oğlum orada terbiyesiz şerefsiz orospu.
Ne dedin lan sen?
Abi! Abi geldiler.
Seni, seni sana ceza veriyorum.
Uyu sen şimdi kardeşim ya.
Kardeşim evimi soymaz mısın lütfen?
Anana vradını sikeyim senin yolunu ben sikeyim. Amına kodum çocuğu sen. Anneni sikeyim ben sen. Annesiz orospu evladısın.
Tuzağa bak. Onu tuzağa milattan önce kaldı. Hala yapıyor ya. Rutamdaki eskort çok güzel yaz. O rüyamdaki mi? Ne görüyor rüyasında amına koydum. Otuz. Tövbe tövbe bir şeyler yazıyordu ben. Allah. Etlere bak etlere. Elmas, elmas, altın, elmas. Elmas dur. Şimdi hemen şeye gitmeliyim. Amına koyduğumun tuzağına düştüm. Heh, hemen şeyimiz ne yazıyor bu ya? Hem, hemen şeye gitmeliyim. Ölen şeyimizden abiye. Ee, buradan abi sana ben şöyle bir ee, birkaç tane elmas takdim etmek istiyorum ama kim yaptı onu ya? elli tane bıraktım, İnşallah götüne girer bir gün. Ha şu T N T'yi ben alayım. Şu T N T'yi alayım ben be abim. Heh. Ee, Şemis'ten abim şu şey içinde biraz şuraya bıraktım. Şu kazmayı da bir ver hele. Tamam o para bıraktım bol zaten. Ben şu eve gidiyorum emmi oğlu. Eve ya da siktir et ya. Piçin bir evini ben patlatayım. Ananı amına ben. Canım amına koydum çocuğu. Bu ne ya? Şunu da kazayım bari ya. Efe otuz bir diyor hala. Ananı
İlk önce sen benim evimi soygulamayacağım, sonra patlat. Evi sonra patlatacağım.
Şuraya bir tane meşale koyayım. Aha bak evin tam da bu yana. Aman koyduğumun çocuğu. Garibanla dalga geçmek neymiş öğreneceksin. Herkes bir gün benim yarrağımı yalayacak.
Gülme orospu evladı, ben gülüyor muyum?
<laughs> Hayır, ilk önce ilk önce ben evimin suyunu alacağım, sonra sen kazacaksın alttan.
Sus Efe. Üf. Sus sus videodayım mal. Amına koyduğumun çocuğu. Sikeceğim seni, bekle bekle. Götür bana. Kaç kaç.
Hı. Olmaz.
Orospu evladı.
Alttan şu an.
Orospu evladı seni.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Abi kim patlattı? Lan ödüm, ödüm koptu. Ödüm koptu. Kim patlatmış olabilir? Abi abi.
Neredesin lan? Pis fakir.
Buradayım lan. Abi kim patlattı abi, gördün mü?
Anam. Tövbe tövbe. Sen mi yaptın lan?
Abi yok vallahi ben yapmadım abi.
Elmasları, şeyleri gitti.
Şu piçin elmasını çalayım da amını dingilini siktimin evladı şimdi şey yapamaz.
Hiç. Yarrağım bu. Oh ya. Balıklarım.
Ah, abi balın balığın abi balığın abi olmuş. Abi balığın abi Fred'in çaktığı gol vardı ya Trabzon'a, onun gibi zıplıyor amına koyayım. Bu arada balığın da Kerim lan!
Bir gün intikamımı alacaktım.
Ee,
O da bugün.
neyse abi hadi Allah kolaylık versin. Ee, biraz sonra beton atarım ya ben birkaç tane buraya. Allah
Çekme amına soktum. Çekme amına.
Allah kolaylık vermesin hadi bak.
Lan ne diyorsun lan sen?
Abi yanlış dedim abi.
Ne diyorsun lan?
Yanlış dedim abi. Abi gelme gelme. Efe. Efe.
Vereceğim.
Gelme abi. Dur.
Tamam sen git.
Oh abim yandı ya. Aa, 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 aa. Abi soba ne ya? Şurada biraz yiyeyim. Oh. Arkadaşlar video bu kadardı. Arkadaşlar Efe bu videoya konuk olduğu için onun amına koyayım diyoruz öncelikle. Ee, öldürelim. Herkes adam olacak kardeşim. Adam olacak herkes. Video bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Hadi.